Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün konumuz Suunto ailesinin en ufak üyesi, en şirin üyesi Suunto Race S. Dediğim gibi en ufak ve en minik saati ve en hafif saati arkadaşlar. Evet, hafif olduğuna bakmayın, ufak olduğuna bakmayın. Bu diğer abilerinin, işte Vertical'ın ve vesaire bütün diğer bildiğiniz akıllı saatlerin yaptığı her şeyi çok rahat bir şekilde yapıyor ve hepsinden de ucuz. Kutusu böyle. Kutusunu ben açtım çünkü yaklaşık 7-8 aydır falan kullanıyorum bu arkadaşı. İçinden böyle bir şarj cihazı çıkıyor arkadaşlar. Şarjı çok rahat oluyor. Biraz sonra kapasitesine falan geleceğim ama hemen şu kablodan bir kurtulalım. Böyle mıknatıslı bir şarj cihazı var arkadaşlar. Bir tek eksiği Type-C değil. Normal eski bir bağlantıyı almış. Type A'yı almış. Ama Type-C ileriki versiyonlarda mutlaka çıkacaktır. Tasarımı çok iyi arkadaşlar. 45 milimetrelik bir kasası var. Diğer Vertical'la baktığımız zaman boyutlar böyle arkadaşlar. Yani bu 48'lik, bu da 45'lik bir kasa. Titanyum, ayrıca paslanmaz çelik kasası var. Benimki şu anda kullandığımız paslanmaz çelik kasa ve açıkçası ben çok memnunum. Bu kasayla 83 gram falan yapıyor. Yani ağırlığı oldukça düşük bir ağırlık arkadaşlar. Ve ekrana gelince arkadaşlar AMOLED ekran, oldukça parlak ekran ve onu koruyan bir Gorilla Glass var üzerinde. O yüzden de çok da sağlam bir ekran. Biraz sonra menülerin hepsini göstereceğim zaten size. Ama bu saatte en önemli özelliklerinden biri haritaları ve üzerinde 115 taneden fazla spora yer vermesi. Yani bundan her sporu çok rahat yapabilirsiniz ki ben bundan en son challenge rotu yaptım. Yani Ironman mesafesinde yarıştım. Hem yüzdüm hem bisiklete bindim. Üzerine de biliyorsunuz maraton koşuyoruz biz. 180 kilometre bisiklet üzerine. Hepsinde bunu kullandım. Onun dışında bir sürü ultramaratonlara girdim. Kapadokya'da mesela bir sürü parkur testlerinde bununla yapıyorum. Evet, parkur testlerini bununla yapıyorum diyorum çünkü parkur testinde hiçbir şekilde işaretleme olmuyor benim girdiğim parkurlarda biliyorsunuz. Önceden girdiğim için ama haritayı yüklüyorum ve bunun uyarılarıyla beraber bütün parkuru çok rahat yapabiliyorum. Çünkü parkurdan çıktığınız zaman hemen sizi uyarıyor bu saat. Onun için ultramaraton koşanlar için 10 numara 5 yıldız özellik. Ultramaraton koşanlar ve triatlon yapanlar için en güzel özelliği de pil süreleri arkadaşlar. Bütün her şeyi açık. Yani GPS'i açık, bütün renkler menkler hepsi açık bir şekilde çalıştırdığınız zaman 30 saat, 35 saat bir performans veriyor. Bütün özelliklerini kapattınız, yani GPS'i düşüğe indirdiniz, diğer özelliklerini kapattınız ama spor modunda çalışıyorsunuz. Gene antrenmanını ya da yarışını yapıyorsun. O zaman 120 saate kadar seni destekliyor. Yani 4 günlük bir yarışı, 5 günlük bir yarışı çok rahat bir şekilde o modlarda çıkarabiliyor. Hiç GPS'i kullanmıyorsun. Normal saat olarak kullanıyorsun. O zaman 9 gün bütün özellikleri açık. 9 gün seni idare edebiliyor. Bütün özelliklerini yani düşük moda aldın. O zaman da 13 gün senin hiçbir şekilde şarja ihtiyacın olmuyor. Ve ayrıca şarjı da çok güzel arkadaşlar. Bunu takıyorsunuz. 40 dakikada full şarj yapıyor. İşte bu gerçekten güzel bir özellik. Antrenman ya da yarışın sırasında da bunu şarj edebiliyorsunuz. Yani bütün özelliklerini açtığın 30 saatlik ömrü var ya. Bir CP'ye geldin. Hemen bunu taktın ya da powerbank'ine taktın. Takıyorsun. 15 dakikada %50'sinden fazlası zaten şarj olmuş oluyor. O yüzden hızlı şarj olma özelliği 10 numara arkadaşlar. Bütün sensörlerinize bağlayabiliyorsunuz. Ben bunu işte bisikletteki power metreyi de buna bağlayabiliyorum. Aynı zamanda nabız bandımı ki Wahoo olmasına rağmen, başka marka olmasına rağmen onu da çok rahat bir şekilde bağlayabiliyorum. Bütün hepsini buradan görebiliyorsunuz. Biraz sonra menülerini göstereceğim arkadaşlar size. Ama en güzel özelliği de bu arkadaki sensörleri. Bunu 4'e çıkarmışlar arkadaşlar. Burada 4 tane sensör var. Eski bakın Vertical'da 2 tane vardı. O yüzden bu daha hassas aslında. Bilekten ölçümleri de evet koşarken falan çok rahat olmuyor. Çünkü hiçbir saat daha onu tam olarak yapamıyor. Çünkü şöyle bir durum var. Sürekli oynadığı için, ter geldiği için orada sıkıntı olabiliyor. Ne olursa olsun hangi saati kullanıyorsanız kullanın, nabız bandını öneriyorum zaten arkadaşlar. Ama gece uykunuzda takibi 10 numara 5 yıldız bu sensörler sayesinde. Evet, menülerini göstermeden önce bu kimler için uygun onu bir söylemek istiyorum. Ultramaraton koşanlar, triatlon yapanlar, normal yol koşucuları, herkese, hafif saat isteyen herkese 10 numara 5 yıldız saat arkadaşlar. Diyorum bakın vertical var. Evet, vertical da bazen kullanıyorum ama bunun rahatlığı hiçbir yerde yok. Şimdi mesela yurt dışında Amerika'da yarışacağım. Bununla gidiyorum. Direkt bunu alacağım. Şarj cihazımı alacağım. Bu kadar. Ve bundan Ironman yapacağım arkadaşlar. Net olarak bütün açık su yüzmelerimi de bununla yapacağım. Orada bütün antrenmanlarımı da bununla yapacağım. Evet, şimdi menülerine geldiğim zaman zaten ekranı da çok rahat göreceksiniz. Bunun bir özelliği arkadaşlar, siz kullanmadığınız zaman hemen ekranı kapatıyor. Bakın işte bu sayede zaten pil ömrü çok fazlaya çıkıyor. Yani hiç ekrana dokunmadınız, herhangi bir hareket etmediniz. Bakın kapattı. Ama ben burada Hafif bir hareket ettim, direkt geri geliyor. Bu işte pil ömrünü biraz daha arttırıyor. Bunun tabi o parlaklığının derecelerini de indirebilirsiniz çok pil istiyorsanız. Ama ya bence en parlağında bile çok rahat kullanılıyor. Evet, şimdi buraya koyalım. Evet, öncelikle Watch Face. Evet, burada bakın dikkat ederseniz şu andaki kullandığım Watch Face yeni çıkan Suunto Race 2'nin Watch Face'i ve ben bunu istediğim gibi değiştirebiliyorum. Onu biraz sonra şeylerden değiştirebileceğiz ve istediğim ekrana, istediğim bölümüne, istediğim özelliği koyabiliyorum. Mesela ben üst tarafa gidip şarjımı koymuşum. Neyse, oraya geleceğiz. Öncelikle herhangi bir koşuyu açalım. O ekranı bir göstereyim. Bakın burada bir sürü spor modu var. Bu spor modlarından herhangi birini seçebiliyorsunuz. Bakın box bile var yani burada. Buradan gelelim, koşuyu açalım önce biz şimdi. Bu arada dikkat ederseniz oldukça rahat kullanımı. Koşuyu açtınız. O önce GPS'i vurması lazım. Şunu bulduğu zaman GPS'i buluyor. Bunu bulduğu zaman nabız bandı. Ama şu anda bende nabız bandı takılı değil. Burası da 16 saatlik pilim var diyor bu modda çalıştırırsan. Basıyorum. Şu anda şey bulmadığı için GPS'i şey yapıyor. Burada benim mesafemi, nabzımı, hızımı aynı anda hepsini gösteriyor. Ve diğer şeylerde burada lap'leri görebiliyoruz. Haritayı görebiliyoruz. İşte haritamız harika. Şu anda benim bulunduğum mekanı direkt gösteriyor. Tam şuraya gitmeyelim de benim evi de görmeyin arkadaşlar. Burada bakın bildiğiniz Google gibi haritalarımız var. Buradan navigasyonu da eklediğimiz zaman direkt rotayı burada görebiliyorsunuz yarış sırasında. Evet, bunu kapatalım şimdi. Diğer menülerine gidelim. Evet, buradan aşağı doğru iniyoruz. Bakın isterseniz bunu kullanıyorsunuz. İsterseniz de buradaki şu düğmeyi yukarı aşağı yaptığınızda direkt menüyü tekrar buradan değiştirebiliyorsunuz. Ve menüye basmak için de ister buraya basıyorsunuz ekrandan ya da buna basıyorsunuz. Yani sadece dokunmatik ekranı kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Evet. Gelelim şimdi. İlk olarak kontrol panelimiz var. Kontrol panelinde alarmı kuruyorsunuz. Notifikasyonlarım var benim. Direkt cep telefonundan gelen her şeyi burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Flashlight, direkt flashlight'ı açalım mesela. Direkt buradan gece bir şey yapmak istediğiniz zaman uyandığınızda direkt bundan yolunuzu bulabiliyorsunuz. Kapatalım şimdi. Evet, Customize'a geldiğim zaman Watch Face'ler. Bu saatin görüntüsünü buradan çok rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz ki bunların hepsini aplikasyondan yüklüyorsunuz. Yeni bir watch face geldiği zaman aplikasyondan saatinize bunu yüklüyorsunuz. Mesela şu anda kullandığım benim watch face Suunto Race 2'nin watch face'i arkadaşlar. Burada mesela daha önce kullandığım şeyler de bunlar. Mesela bunu açalım.
Hatta rengini de kırmızı yapalım. Hop, buradan çıktığım zaman şu anda bütün saat değişti arkadaşlar. Kontrol panele gelelim. Customize'e geldiğim zaman bakın burada şöyle bir bölüm var. Burada şuradaki özellikleri de değiştirebiliyorum. Yani buraya ben pili koymuşum. %52'de onu görüyorum. Ya da bunu istediğim zaman başka notifikasyonlarla ya da işte heart rate'imle onların hepsini değiştirebiliyorum. Ya da burada hava durumunu da koyabiliyorum. Şu anda 26 dereceymiş dışarısı. Menümüzde logbook var. Burası bizim direkt daha önce yaptığımız antrenmanlar. Tabii bu haftayı tam göstermiyor şu anda. Yeni hafta olduğu için burası normalde barlar dolu olur. Ama geçtiğimiz hafta bu antrenmanları yapmışım arkadaşlar ben. Bakın buraya gelmişim. Mesela havuzda yüzmüşüm, stretching yapmışım. 25 kilometre koşmuşum. Bu 25 kilometrelik koşuya bakalım. Evet, burada 4.55 pace ile koşmuşum. 2 saat 3 dakika sürmüş. Burada şöyle ufak bir grafiğimiz de var. Aynı zamanda ben bunu antrenman modunda açtığım için, Training Peaks'ten gelen antrenmanı burada yaptığım için buradan otomatik laplerim var. Yani ben 4 kilometre arttırmalar yapmıştım. 4 kilometreyi 4.30 pace'lerde koşmuştum. Bakın burada onları gösteriyor ve kaç dakikada koştuğumu, 4 kilometreyi ve oradaki ortalama nabzımı gösteriyor. Diğer tüm 4 kilometreler ve 1 kilometreler dinlenmeler böyle. Autolap'te de her 1 kilometrede bir lap oluyor arkadaşlar. Ve burada bütün laplerinizi görebiliyorsunuz. İşte 25 kilometre 4.55 pace'le 255 power'la koşmuşum. Bunların hepsini kendi hesaplıyor. Ben herhangi bir bununla bir power metre kullanmadım. Kadansım 89 kadans. Maksimum 99 görmüşüm. 21.445 adım atmışım ve nabız ortalamamda 142 olmuş. İşte direkt ne zaman en sert gitmişim, ne zaman daha yavaş gitmişim ve easy gitmişim. Bunların hepsini burada görebiliyoruz. 1729 kalori yakmışım ve VO2 max'im 55.5'miş ortalama, yani tahmini VO2 max'im. Dümdüz yarışmış, koşmuşuz. Hatta 3 metre bir çıkışımız varmış. Burada recovery time'ım ve direkt diğer özellikleri gösteriyor. Şimdi menünün bir altına inelim. Burada timer'ımız var. Bu timer'ı ben çok kullanıyorum. Burada hatta onların kısa yolları var. Orada kısa yollar atayabiliyorsunuz buraya. Ben makarna yaparken bile bu timer'ı açıyorum arkadaşlar. Sabit saatler, dakikalar var ya da custom olarak istediğiniz dakikada bir timer'ı ayarlayabiliyorsunuz. Notifikasyonlar.
Nabız şu anda nabzım takılı olmadığı için göstermiyor tabi. Ama buradan hemen nabzınızı da görebiliyorsunuz. Bakın biraz önce takılı olduğu zamanlarda nabzım böyle oynamış. Buradaki kanımdaki oksijen değeri şu anda 8 saat önce ölçülmüş bu ve %93. Resource'larımız 65. Bu arada bunların hepsinin içine de girebiliyorsunuz. Yani şuraya girdiğim zaman burada tekrar ölçe giriyorum. Ama burada direkt kendi menüsünden bunları görebiliyoruz ve sunset şu anda mesela 19.13'te hava kararacakmış. Bakın bu 10 numara 5 yıldız bir. Özellikle bilmediğiniz bir yere gittiğiniz zaman güneşin doğuşunu sizin GPS'inize göre oradan buluyor ve güneşin doğuşunu, aynı zamanda güneşin batışını ve aynı zamanda o ayın doluluk oranını, yani şu anda %39 dolacakmış ay. Hava durumunu buradan görebiliyorsunuz. Yine buradan detaylı girdiğiniz zaman bütün önümüzdeki günleri de size gösteriyor. Adım sayarınız da burada. Son 7 gün ortalaması benim 10.000'miş. Ve ortalamada 2300 kalori yakmışım. Evet, en güzel özelliklerinden biri de arkadaşlar bu uyku modu. Direkt uykudaki uyku kalitesini ve sizin ne kadar süre uykuda kaldığınızı gösteriyor. Benim mesela bu hafta 4.42'ymiş ortalamam. Bazen çok net veremeyebiliyor ama bu hafta biraz yoğun bir hafta oldu. Geçen gün, yani dün gece 5 saat 25 dakika uyumuşum. Hedefimden 1,5 saat düşükmüş ve 78 kalitede uyumuşum. Ortalamada 44 nabzım varmış. Bu normalde yüksek. Benim genelde 30'lu durumlardadır ama bu aralar çok yorgunuz. Evet, bu arada bir tane de telefondan mesaj geldi. Burada direkt bütün özelliklerini burada görebiliyorsunuz. Ne zaman REM uykusuna girmişim, ne kadar REM'de kalmışım. Buradaki bütün özelliklerini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yine her saatte olduğu gibi bir tane pusulamız var. Buradan medya kontrol, yani cep telefonunuzdaki herhangi bir müzik sistemini kontrol edebiliyorsunuz. HVR'ım da burada benim şu anda 87'ymiş. Güzel. Normal range'in içinde. Evet, biraz yorgun gözüküyorum ben şu anda. Dinlenmem lazım ki şu anda taper döneme girdim. Son bir haftamız artık yarış için. Hatta bir haftadan bile az kaldı. Ve burada diğer şeyler ve haritaya bir daha gelelim. İşte bu haritası çok güzel arkadaşlar. Şu anda benim nerede olduğumu arıyor. Ve bayağı Google gibi burada detaylandırabiliyorsunuz.
Bu haritanın özelliği işte o tanımadığınız sokaklarda bile rahat rahat gidebiliyorsunuz. Yani yolunuzu çok rahat bulabiliyorsunuz ve navigasyonu zaten 10 numara arkadaşlar. Yani koştuğunuz yerleri hemen çizgi olarak belirtiyor. Geri dönmek istediğiniz yerde hemen dönebiliyorsunuz. İstediğiniz rotayı çok rahat bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Zaten kendi aplikasyonundan, telefondan rotanızı oluşturup saate yükleyebiliyorsunuz. O çok güzel bir özellik. Ben özellikle yeni bir şehre gittiğim zaman o aplikasyonun içindeki yoğunluk haritasından hemen bir rota çıkarabiliyorum. Yani orada en çok nerelerde koşuluyor, nerelerde bisiklete biniliyor, o Suunto'nun aplikasyonundan onları görebiliyorum. Ve öylelikle de gidip orada istediğim bir şekilde antrenmanımı yapabiliyorum. O çok güzel bir özelliği açıkçası. Evet, menüleri de bu şekilde. Dediğim gibi bunu kimler kullanmalı? Triatlona yeni başlayan, triatlonu düzgün bir şekilde yapan, ultramaraton koşan arkadaşlar çok rahat bir şekilde bu Suunto Race S'i kullanabilir. Bunun yeni arkadaşı geldi şimdi, Suunto Race 2. Onu da bilmiyorum nasıl bir şey ama bundan pahalı olacaktır muhtemelen. O da gelince onunla ilgili hızlıca bir inceleme yapmak istiyorum. Çünkü evet, bu biraz geç kaldık. Benim tembelliğime geldi. Ironman dolayısıyla, yarışlarım dolayısıyla biraz burayı salladık. O yüzden onu da biliyorum. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Ama bundan sonraki incelemelerimiz çok daha hızlı gelecek. Evet, dediğim gibi bu saati gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü ben gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Hadi bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git.